Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Ömür Güler. Bugünkü videomuzda Zula oynayacağız. O, e, tam on dakika oynayacağız. Bu arkadaşımın ayarı.
Sonuncu.
Arkadaşım aslında kuzenim ama ben arkadaşım gibi.
Bomba kuruldu.
Ay ölüyorum arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Bombayı kur ve patlat.
Anladım. Sen konuş, sen konuş.
Arkadaşlar işte YouTube hesap hesabı olan bir kişi de zor.
Öncü katledildi.
Yani YouTube kanalı açmak isterseniz düşünüp açmalısınız, onu diyeyim.
Tek başınasın.
Zor biraz edit yapması.
Bomba kuruldu. Art arda iki. Kelle avcısı. Üçlü darbe. Kelle avcısı. Yenilmez. Bir kişi kaldı.
Kaç, kaç, kaç.
Tarihe karıştı.
Arkadaşımın arkadaşımın ismi Ahmet Oğlakçı, soyadı Oğlakçı.
Maçı kazandın.
Kanka ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Şu anda Mehmet Mehmet Ömür yerine ben oynuyorum. Beni izliyorsunuz.
Arkadaşlar Zula oynayan varsa adını yazıp bize atın yorumlardan.
Bomba kuruldu. Son nefer.
Biz de oynayalım sizlerle beraber. Olur mu Ahmet?
Art arda iki.
Olur.
Lider katili.
Çok iyi olur.
Ya bana fark etmez de sana olur mu bilmem.
Al.
Tam isabet. Art arda üç.
Üç,
Dörtte dört.
üç canım, dört canım var.
Son hedef.
Tarihe karıştı.
Dört can.
Maçı kazandın.
Dört canla oyunu bitiririm. Arkadaşlar dört canla oyunu bitiririm.
Arkadaşım arada konuşuyor.
Bombayı kur ve patlat.
Hı? Hı. Hı hı.
Baş rakip yerde.
Arkadaşlar oyun kastı.
Son hedef. Maçı kazandın.
Niye sıkıyor? Hı.
Evet. Biraz da M dört oynayalım.
Bombayı kur ve patlat.
Lider devrildi.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
Maçı kaybet.
Arkadaşlar burada öldük.
Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Hop.
Güm çoklu kıyım.
Arkadaşlar burada bombayla iki leş aldım.
Güm. İntikam alındı. İki kişi.
Arkadaşım yine öldü.
Maçı kazandın.
Bomba bölgelerini koru.
Havaya uçtu.
Oğlum.
Güm.
Arkadaşlar üç kişi öldürdüm. Bir bombayla.
İki kişi. Baş rakip yerde. İntikam alındı. Üç kişi. Maçı kazandın.
Kanka bir versene. Video altı dakika şu an, dört dakika daha bekleyeceğiz.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar şimdi Zula'da ekran açıyoruz.
Arkadaşımla beraber.
Hmm. Güzel.
Eh işte.
Fena değil. Bir daha geliyoruz.
Bu sefer ben oynayacağım.
Bir
Arkadaşlar hem yemek yiyoruz, ay hem dıkınıyoruz hem de oyun oynuyoruz.
dakika.
Bombayı kur ve patlat.
Gül. İlk hamle. Gül. İki kişi.
Arkadaşlar ben Uzi ile iyi oynuyorum.
Üç kişi. Yenilmez. Bir kişi kaldı.
Şaka şaka, arkadaşım benden daha iyi oynuyor.
Bomba kuruldu. Beşte beş. Lider devrildi. Maçı kazandın.
Ben üç T'yi aldım.
Bombayı kur ve patlat.
Kelle avcısı. Baş rakip yerde.
Arkadaşlar ben de annemin hesap ben de annemin hesabında şeyi çok iyi oynuyorum.
Art arda iki. Tek başınasın.
Ee, Titan diye bir silah var, onu. Hayır arkadaşlar.
Bıçak sırtı.
Adama burada bıçakla daldım.
Üçlü darbe.
Arkadaşlar çok iyi. Nasıl hayatta kaldı? Arkadaşlar devam ediyor.
Katliam serisi.
Kolum yok.
Maçı kazandın.
Bombayı kur ve patlat.
Ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Ben tek ayağım.
Arkadaşlar Uzi aldım.
Arkadaşlar adını yanlış diyor ve ama biz, ben de bilmiyorum adını.
Bir kişi daha.
Yani Uzi işte, Uzi'nin çakması.
Maçı kazandın.
Değil. Kendileri uydurmuşlar.
Çakması Uzi.
Çakması falan değil. Kendileri uydurmuşlar.
Uzi kanka, tam Uzi.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum çakması.
Arkadaşlar benden sonra arkadaşım oynayacak.
Arkadaşlar benim oynayışımı bir izleyin.
Güm.
O
Şuna
Öncü katledildi.
arkadaşlar saplıyoruz adamlara böyle.
İki kişi. Üçlü darbe. Bir kişi daha.
Arkadaşlar ben ölürsem bizim takımdakiler bir şey yapamıyor.
Maçı kazandın.
Bombayı kur ve patlat.
izlemeyelim mi? Böyle
Arkadaşlar.
Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunu ne yorumlara yazın.
Güm.
Oy arkadaşlar yaptığımı görmeniz lazım.
Seri bozucu.
Bak ilk başta ilk ben öldüm arkadaşlar. Ondan sonra adamı öyle bir sapladım ki arkadaşlar.
Maçı kaybetti.
Roller değişiyor.
Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın.
Aa, Uzi alacağım ben şu an.
Bomba bölgelerini koru.
Aa, arkadaşlar tabletim gidiyordu. Arkadaşlar nasıl ya?
Hmm.
Arkadaşlar şeyinden vurduk arkadaşı, kusura bakmayın.
Art arda iki.
Titancı.
Lider devrildi.
Arkadaşlar oy arka A'da bomba A'da.
Son nefer. Bomba kuruldu. Üç kişi.
Arkadaşlar alırım hadi. Pusmadıysa alırım.
Bomba imha edildi.
Arkadaşlar çözdüm.
Maçı kazandın.
on dört canla oyunu bitirdik.
Sen ne diyorsun az önce? Ben dört canla bitiririm oyunu.
Bomba bölgelerini koru.
dört ve bir attım.
Arkadaşım bana burada bir şeyler anlatıyor ama ben duymadım. Arkadaşlar, aa, adam burada, vuramıyorum.
Kolsuzluğun nereden ya?
Arkadaşlar öldük. Bizim takımdakiler bir şey yapamaz. Tek kişi kaldı. Arkadaşlar bakın, yapay zeka böyle bir şey.
Bomba kuruldu.
Yapay zekadan bir şey olmaz ki arkadaşlar. Yapay zeka sadece robot işidir. Lan gerçek mi yoksa bu?
Bomba imha edildi.
Arkadaşlar burayı keseceğiz.
Maçı kazandın.
Adam üç ve bir attı, gördün mü?
Lan yapay zeka, lan yapay zeka.
Hmm. Arkadaşlar şimdi bana geçiyor. Ben, ben izleyin şimdi ben buna nasıl basacağım.
Bak lan ha.
Maçı kazandın.